Dümdüz gel. Sağdan gel, sağdan.
Ya düzgün gelsin be.
Aa! Gel hadi.
Eyvah.
Sol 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 sol.
Soluna aşkım, soluna.
Sol.
Biraz kendi gerine çek. Kendi gerine çek.
Hayır hayır hayır.
Geriye, geriye.
Hayır değil. Hayır değil.
Aşkım mal mısın?
Değil ileri. Yok.
Dinlesene. Dön.
Aşkım sol yap, aşkım sol yap, sol yap, sol yap. Tamam çıkacaksın, çık çık çık. Yürü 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 yürü. Doldur. Süpersin, süpersin, süpersin. Doldurdun, tamam.
Tamam.
Tamam, dur aşkım.
Çözdüm.
Dümdüz gel. Gel. Dümdüz gel. Kalk, kalk, kalk. Sola doğru, sola doğru. Biraz geri git, biraz geri git. Şimdi biraz daha öne gel, biraz daha öne gel. Hayatım geri, geri. Hayatım sağ, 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 ileri. Çok az ileri. Şimdi biraz daha sola doğru. Şimdi dön.
Tamam.
Dön.
Diğer bardak.
Geç, geç. Diğer bardağa geç ya. İki karış ilerisinde diğer bardak.
Burada mı?
İlker Bey tarafında. Sizden tarafta. Ya bu taraf.
Saat mi yüzük mü?
Yüzük parmağın, yüzük parmağın bu taraf. Yüzük parmağını dökme.
Tamam onu söyle.
Şura neydi ya? Fanus.
Fanus.
Fanusa doğru git. Fanus.
Fanus nerede?
Fanus yüzük parmağından tarafta. Yüzük parmağından tarafta fanus.
Tamam.
Ya sen hakikaten mal mısın gerçekten?
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Ya dök. İlla dedirdin yani. Bir saniye.
Sağ taraf öne gel. Öne gel. Git biraz geri, geri git. Of, öne gel diyorum.
Ya bir öne gel, bir geri git diyorsun.
Boşalt, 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 dök, dök. Git biraz geri git, geri git, geri git. Sağ tarafa git ya.
Sevgili seyirciler, ben bilmem eşim bilir. 2000 puanlık üçüncü oyuna devam ediyor.